Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. üç adım deneme sınavlarında A Y T'de ikinci adımın birinci denemesindeyiz. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci soru. Doğrusal bir yol üzerinde hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibi verilmiştir diyor. K ve L araçları ile ilgili hangileri doğru olabilir diye sormuş. Hız zaman grafiğini vermiş arkadaşlar. sıfır iki T aralığında K'daki gözlemci L'nin kendisine yaklaştığını söyler. Şimdi burada arkadaşlar konumlarından bahsetmemiş. Hız zaman grafiklerinden bahsetmiş. sıfır iki T aralığında K aracı burada artı yönde yavaşlayan, L aracı da eksi yönde yavaşlayan hareket yapmış. O yüzden arkadaşlar bu doğru olabilir mi? Evet olabilir. İmkansız mı? Değil arkadaşlar. Bu olabilir. iki üç aralığında L'deki gözlemci K'nın kendisinden uzaklaştığını söyler. Bu da olabilir arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Mesela iki üç aralığında, yani tam iki T anında bunlar mesela diyelim ki yan yana olsunlar. Hani bu hani çizgilerin aynı yerde olmasından kaynaklı değil arkadaşlar. Yani sadece bir yorum olarak söylüyorum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Mesela bunlar T anında da yan yana olabilirlerdi. Bunu hani karıştırmayın konum zaman grafiğiyle. Konum zaman grafiğinde mesela hani aynı yerde, yani bu şekilde kesişiyorsa evet aynı yerdelerdir. Ama hani bunu varsayım olarak alıyoruz. Neyse, L'deki gözlemci K'nın kendisinden uzaklaştığını söyler. Evet, bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. iki üç aralığında araçlar arasındaki uzaklık azalmıştır. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bu da olabilir tabii ki. Nasıl olacak? Şimdi burada arkadaşlar K aracı geriye, L aracı da ileriye doğru giderek aradaki uzaklık mesela azalabilir. Bu da olabilir. Yani çok hani kapsamlı ve e, her yere çekilebilir bir soru. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. İkinci soru. Bir cisim hava direncinin ihmal edildiği ve yer çekimi ivmesinin sabit olduğu ortamda K noktasından şekildeki bir yatayla alfa açısı yaparak V hızıyla atılmaktadır. Cismin K'dan L'ye gelme süresi diyor arkadaşlar. K'dan L'ye gelme süresi L'den M'ye gelme süresine eşittir. Mesela şuraya arkadaşlar T kadar zaman verelim. Burası da arkadaşlar L'den M'ye de yine T kadar zaman olacak. Hatta şöyle bir şey yapalım arkadaşlarım. T demeyelim de mesela L ile T arasına T diyelim. T ile M arasına da yine bir T diyelim. K'dan L'ye de iki T olmuş olsun. Diyor ki cismin T noktasında en küçük hız değerine sahip olduğuna göre H bir H iki yüksekliklerin oranı nedir diye sormuş. Şimdi L ve M'ye baktığınızda zaten aynı çizgi üzerinde, yani aynı e, yatay çizgi üzerinde ve düşey uzaklıkları da hani birbirlerine eşittir. Şimdi burada iki T zamanında K'dan L'ye, T kadar zamanda da L'den T'ye gidiyor. Burada arkadaşlar mesela bunu hani işlem olarak baktığımızda totalde üç saniyede yukarıya varmış olsun. üç saniye yukarıya varıyorsa o zaman K'nın atılma hızına biz otuz diyelim mi? Diyelim.
Ondan sonra otuzla atılıyor ve üç saniyede yukarıya çıkıyor. iki T kadar yani iki saniyede L noktasına varıyor. O zaman da arkadaşlar hani düşey hızına bakaraktan otuzda hani düşeydeki hızı ama yani şöyle e, yataydaki hızı tabii ki de mesela herhangi bir değer olabilir. Ama biz düşeyden bahsediyoruz. O düşeydeki hızı otuz iken iki saniye içerisinde arkadaşlar yirmi beş on beş şeklinde gidiyordu. Doğru mudur? O zaman buradaki H iki yüksekliğini kafadan bulduk. Burası da nedir arkadaşlarım? Hani burada kırktır. Peki sonrasında diyor ki e, L'den T'ye de yine T kadar zamanda inmişti, çıkmıştı. O zaman da buraya da beş diyelim. Bize demiş ki arkadaşlar H bir bölü H iki oranı. H bir dediğimiz şey arkadaşlar beş metre olarak hani söyledik. Ama H iki de nedir? Burada tamamı için konuşuyor. Tamamı da arkadaşlar kırk beş metre. O zaman da bunları da oranlarsak beş bölü kırk beşten bir bölü dokuz yapar diyeceğiz. Şekildeki gibi su roketi sisteminde bulunan borulardan pompa aracılığıyla gelen basınçlı suyun hızla çıkması sonucu bir itme oluşturur. Bu durum sonucunda oluşan tepki kuvveti oyuncu ile birlikte toplam kütlesi M olan, büyük M olan sistemin yükselmesini sağlar. Pompadan atılan suyun çizgisel momentum değişimi delta P su, atılan suya etki eden kuvvetin büyüklüğü F su, M kütleli sistemin çizgisel momentum değişimi delta P M ve M sistemine etki eden kuvvetin büyüklüğü F M olduğuna göre hangileri doğrudur diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar bir kere olayı bir tanımlayalım. Hani olayda ne var ona bir bakalım. Burada arkadaşlar su basınçla dışarıya doğru, geriye doğru aktarılıyor. Ondan sonra da kütlesi, total kütlesi, sistemin kütlesi, e, oyuncu ve işte e, ne bileyim buradaki yapıların kütlesi M kadarmış. Şimdi buradaki delta P su ve delta P M, pompadan atılan suyun çizgisel momentum değişimi delta P suya. Ondan sonra delta P M de nedir arkadaşlar? M kütleli sistemin çizgisel momentum değişimi delta P M. Diyor ki hangileri doğrudur diyor. Pompadan atılan su aşağıya doğru arkadaşlar, yani ilk bir hızla çıkıyor evet, ama aşağıya doğru hareket edeceği için de bu da ne yapacaktır? Hızlanacaktır. E şimdi böyle olduğu zaman da arkadaşlar pompadan atılan suyun e, momentumu ne yapar? Gitgide artar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Buradaki delta P su dediğimiz kavram arkadaşlar, delta P su dediğimiz kavram pompadan atılan suyun çizgisel momentumu e, fazla olacaktır. Nedir? M kütleli sistemin çizgisel momentumu değişiminden. Çünkü neden? Hani itme momentumu tabii ki de hani e, eşit oluyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın bu suyun buradan çıkış hızını konuşsaydık eğer, hani bu detay önemli. Bu suyun buradan çıkış hızını konuşsaydık, evet delta P suyla delta P M eşit olurdu. Ama burada diyor ki hani momentum atılan suyun hani sürekli hani hızlandığından dolayı, belli bir yükseklikte olduğundan dolayı, o yüzden de arkadaşlar delta P su delta P M'den büyüktür. F su ve F M kuvvetlerin büyüklükleri eşittir diyor. Şimdi Burada diyor ki atılan suya etki eden kuvvetin büyüklüğü F su. M kütleli sistemin çizsel momentum değişimi delta P M, M sistemine etki eden kuvvetin büyüklüğü de F M'dir diyor. Atılan suyun arkadaşlar üzerindeki itme momentum değişimine eşit. Yani itme su eşittir delta P suya eşit. Bak buradaki muhabbet şu arkadaşlar. Şimdi F çarpı F su çarpı delta T zaten T kadar zamanda olacaktır. Bu delta P su olacaktır. Bakın şimdi burada şöyle bir detaydan bahsedeceğim. Sonra e, bu sistemi etki eden kuvvet de terse doğru etki edecek. Doğru mu? O zaman da nedir? Orada hani ne yazalım? İtme M yazalım. Eşittir delta P M yazalım. Şimdi bunlar arkadaşlar normalde birbirlerine eşit. Tamam mı? Yani bu delta P su, delta P M e, ve F su, F M birbirlerine eşit olacaktır. Ama bakın tekrardan söylüyorum. Şimdi diyor ki pompadan atılan suyun çizsel momentum değişimi yani gitgide daha fazla olacaktır. Çünkü hani bu aşağıya doğru gittikçe daha da hızlanır. Hani bu detayı da unutmamak lazım. F su, F M büyüklükleri birbirlerine eşit olacaktır şu an için. Sistemin çizsel momentumu evet korunur. Çünkü sistemdeki sürtünmeler ihmal edilmiştir diye söylemiş. O yüzden de arkadaşlar hepsi doğru. Yani cevabımız E şıkkı olacak. Çok detay bir soru olmuş. Yani birinci şık burada detay olmuş. O yüzden de güzel bir soru diyebiliriz. Farklı cins elektrik yüklü özdeş X Y cisimlerinin O noktasında oluşturduğu elektrik alan şiddeti E'dir diyor. Tamam. Buna göre arkadaşlar hangileri tek başına yapılırsa O noktasındaki elektrik alan büyüklüğü azalabilir demiş. Şimdi burada X ve Y cisimleri var. Farklı cins elektrikle yüklü. Şimdi diyelim ki mesela burada biz X'e artı diyelim, Y'ye de eksi diyelim. Tamam mı? Şimdi artı ve eksi olursa eğer mesela artı kendisinden dışarıya doğru şu tarafa doğru bir elektrik alanı var. Ondan sonra buraya da E X yazayım. Sonra Y'nin de kendisinden içeriye doğru olacaktır. Bu şekilde bir elektrik alanı var. Peki burada arkadaşlar diyor ki elektrik alan büyüklüğünün azaltılabilmesini konuşuyoruz. Şimdi burada arkadaşlar ikisi aynı tarafa doğru. Yani X cismini ok yönde M noktasına götürmek diyor. Şimdi böyle bir şey yapıldığı zaman X cismini M noktasına götürdüğümüz zaman zaten ne yapacaktır arkadaşlar? Artı veya eksi de olsa fark etmez. Burada ne yapar? Yani artık X cismi için şöyle açılı gelmiş olacaktır. Ya yukarıya ya da aşağıya. Tamamdır. O yüzden hani şu ikisinin yan yana olan bileşkesinden daha küçük bir değer olur. O yüzden değer azalır mı? Azalır. X Y cisimleri O noktasına yaklaştırmak diyor. Şimdi O noktasına yaklaştırdığımız zaman elektrik alanını hatırlayın. E eşittir K Q bölü D karedir. Doğru mu? Şimdi sen D'yi azaltıyorsun. D'yi azalttığın zaman ne yapar? Elektrik alanı artacaktır. O yüzden bu olmaz arkadaşlar. X Y cisimleri dokundurup ilk konumlarına yerleştirmek. Azalabilir diye sormuştu. Şimdi X Y cisimlerini hani dokundurup aynı konumlarına yerleştirdiğimiz zaman mesela şöyle bir şey söyleyebiliriz.
Bir kere azalmasını istiyor. Atıyorum burası artı iki Q, burası da eksi Q olsun, tamam mı? Şimdi bunlar birbirine dokundurulduğu zaman o zaman da ne yapacak arkadaşlar? Artı Q bölü iki bundan, artı Q bölü iki de bundan yük gelecektir. E bunun da elektrik alanı hani sayısal işlem yaptığınız zaman da tabii ki de daha küçük olacak. Hatta hani aynı yere konulduğu zaman da özdeş cisimler olacak. Elektrik alanı da sıfır olur diye söyleriz. O yüzden arkadaşlar hani böyle bir şey olduğu zaman da azalabilir diye söyleriz. Yani cevabımız E şıkkı olur. Eşit karelere bölünmüş sayfa düzlemine dik ve düzgün B manyetik alanının bulunduğu ortama V hızı ile giren eksi Q yüklü ve M kütleli noktasal X cismi şekildeki yörüngeyi izleyerek ortamı terk etmektedir. Tamam. Buna göre V'den daha büyük bir hızla aynı manyetik alana dik olarak giren artı Q yüklü ve M kütleli noktasal Y cismi ortamı hangi noktadan terk edebilir diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada sağ el kuralını hatırlayın. Sağ el kuralında neler vardı? Hani F B V vardı, doğru mu? Şöyle F B V'yi de hani hatırlatayım size. Sağ elinizi şöyle açtığınız zaman üç par-, e, baş parmaktan başlayalım. Baş parmak hızı, işaret parmağı manyetik alanı, diğer üç parmak da arkadaşlar orta parmak, e, ve serçe parmağı kadar olan kısım da arkadaşlar kuvveti gösteriyordu. Bunu böyle yaptığınız zaman, yani bunu hani böyle silah gibi tutarsanız eğer, mesela şöyle söyleyeyim size. Şu, ondan sonra tam da çizemiyorum şu an ama şu baş parmak, ondan sonra yani burada avuç içi de diyebilirsiniz de. Hani çizmeye çalıştım şu an ama olmadı. Neyse, yani şöyle söyleyeyim. Hani böyle yaptığınız zaman burada bu hızı gösterecektir. Ondan sonra bu manyetik alanı gösterecektir. Bu da kuvveti gösterecektir. Ama bunları böyle hani üçünü birbirine dik tutmanız lazım. Peki şimdi bakıyorum eksi Q yüklü parçacığa. Eksi Q yüklü parçacığın arkadaşlarım hani hız vektörüne bak, e, yerleştirirsek eğer hız vektörü sağ tarafa doğru. Ondan sonra şimdi manyetik alan nereye doğru olmalı ki hani bunun kuvvet vektörü yukarıya doğru olsun. Şimdi normalde hani sağ el kuralına göre bu F B V'yi kullandığın zaman hız vektörünü yerleştirdin. Ondan sonra işaret parmağın hani yerleştirdik sağ tarafa doğru. Ondan sonra baş parmağı pardon. İşaret parmağı hani yukarıya doğru çekmen lazım. Kuvvet aşağıya doğru olması lazım. Hani bulduğun değerde. Şimdi sağ el kuralına göre aşağıya doğru olması lazım. Niye? Çünkü eksi yüklü. Eksi yüklü olduğu zaman da tersi doğru etki edecek. Yani o zaman buradaki manyetik alan yönü sayfa düzleminden arkadaşlar dışarıya doğru olacaktır. Sağ el kuralına göre. Peki bunu yaptık. Peki bunu yaptık. Ee, diyor ki artı Q yüklü bir parçacık var. Ortamı hangi noktadan terk edebilir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bir kere yön olarak bir bakalım. Şimdi burada hız vektörünü yerleştirdim. Ondan sonra e, sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik alan var. Kuvvet vektörü de o üç parmağınız arkadaşlar yukarıya doğru gösterecek. Yani bu böyle buralardan bir yerlerden çıkacak. Tamamdır. Peki hani yani dört ve beş olmayacak cevaplarımızda. Peki arkadaşlar şimdi burada Başka ne var? Başka arkadaşlar F eşittir hani Q V B vardı. Hatırlıyor musunuz? F eşittir Q V B'de. Şimdi Q'su Q. Hani birincisi için konuşuyorum. Eksi Q yüklü cisim için. V'si V kadar, B'si B kadar. Peki diğer için yine Q'su Q kadar. F üssü yazayım. Q'su Q kadar. Ondan sonra diyor ki hızı diyor şurada yazıyordu. V'den daha büyük diyor. Şimdi V'den daha büyük bir hız. B aynı manyetik alan. O zaman F üssü kuvveti büyüktür F'ten diyeceğiz. Doğru mudur? E o zaman da bu da neye işarettir? Yani burada eksi Q yüküyle aynı hani e, hizada gitmeyecektir. Doğru mu? O zaman da arkadaşlar mesela cevabımız iki olmayacak. Peki hangi yerden gidebilir? Ona da detaylı bir bakalım. Şimdi hatırlayın bir de çembersel hareketteki m çarpı v kare bölü r eşittir Q V B yazıyorduk. Buradan V'ler gider. Değil mi? O zaman da ne yaptı arkadaşlar? M çarpı V eşittir Q B R yapar. O zaman R dediğimiz kavram M çarpı V bölü Q çarpı B olacaktır. Peki o zaman hız daha büyükse, değil mi? Hız daha büyüktü. Yarıçap da daha büyük olacaktır. Yani mesela şimdi eksi Q yükün burada şöyle baktığımızda yarıçapı iki birim. O zaman da arkadaşlar bunun da ne yapacak? Yarıçapı iki birimden fazla olacaktır. Yani bir birim zaten hani şu üç de olmayacak. O zaman iki birimden daha fazla olan hangisi olur? Burada mesela bir noktasından geçebilir. O yüzden cevabımız yalnız, yalnız bir diyorum. Yani bir olacaktır cevabımız arkadaşlar. Çubuk mıknatısı ve bobin üzerindeki iletken tele bağlanmış ampermetre ile şekildeki sistem oluşturulmuştur. Mıknatıs ve bobin şekilde verilen yönlerde V bir V iki hızıyla hareket etmektedir. Buna göre V bir V iki hızlarının büyüklüğü hangi değerde olursa iletken tel üzerinde ok yönünde elektrik akımı geçer diyor. Şimdi ok yönünde elektrik akımı geçer isteniyor arkadaşlar. Mesela kafadan şunu bilmemek, bilmemiz lazım. Burada öz indüksiyon akımı oluşturacağız. Öz indüksiyon akımı oluşturabilmek için de sistemde bir manyetik alan hani değişikliği olması lazım. E, o yüzden arkadaşlar hani hıza da bağlı ya bu olay. Şimdi buradaki mesela direkt iki seçeneğine bakın. İki seçeneğine baktığınız zaman bir şeylerin değişmesi lazımdı ama ikisi de aynı hızda ilerliyor. O zaman arkadaşlar bu hani aynı yönlere doğru aynı hızda ilerlediği zaman olmaz. Tamam mıdır? Yani burada değişim olmayacaktır. Şöyle tekrardan bir bakın. O yüzden bu V hızları ile aynı yöne doğru hareket etmek olmayacaktır arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Ama mesela tersi yönde hareket etseydi, işte V bir sağ tarafa, V iki sol tarafa doğru olsaydı o zaman onu konuşurduk. Hani yönünü falan konuşurduk. Öz indüksiyon akımından kaynaklı hani ampermetre üzerinden akım geçer derdik. Ama şu an için hani bunu diyemiyoruz. Şimdi ampermetre üzerinden bu yönde akım geçmesi demek. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar bu solenoidi hani bize bakmayan tarafından arka tarafından doğru sardığımızda yine sağ el kuralına göre baş parmağın gösterdiği yön hani N kutbu olacaktır. Burada baş parmağın gösterdiği yön sağ taraf, burası da S kutbu olacak. Peki aynı yönlü manyetik alan oluşmuş.
E o zaman arkadaşlar aynı yönlü manyetik alan oluşuyorsa o zaman da manyetik alan şiddetinden bu uzaklaşmış demektir. O yüzden de buna uyan ne var arkadaşlar? V bir hızı iki V ise V iki hızı üç V ise bu olur. Ama mesela tersi olması, yani V bir hızı daha büyük V iki hızı daha küçük olması olmaz arkadaşlar. Cevabımız yani yalnız bir olacaktır. Mesela bu iki V'ye V yani üçüncü öncül olsaydı ne olurdu? O zaman ters yönde akım geçerdi. O zaman da arkadaşlar hani akım yönü yanlış olmuş olurdu. Yani cevabımız burada A şıkkı olacak. Kapalı bir otoyolun güvenliğini test etmek amacıyla otoyol üzerinde görevliler tarafından test sürüşü yapılmaktadır. Görevliler bu testin sonucunda trafik işaretlerinde yazan hız sınırlarına uyarak hareket eden bir aracın viraj dönüşü e, sırasında savrulup bariyerlere çarpma tehlikesi yaşayabileceğine karar vermişlerdir. Otoyolun güvenli hale getirilmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Şimdi arkadaşlar diyor ki burada yatay viraj. Yatay virajda ne vardı arkadaşlarım? Hani hatırlayın çembersel harekette. Buradaki merkezci kuvvet dediğimiz kavram vardı. F merkezci kuvvet dediğimiz kavram arkadaşlar burada sürtünme kuvvetiyle bağlantılı diyorduk. E şimdi F merkezci dediğimiz kavram M çarpı V kare bölü R. Buradaki sürtünme kuvveti de K M G olacaktır. Bunlar gider. O zaman da mesela V kare eşittir K G R veya V dediğimiz kavramda şöyle kök içerisinde karga şeklinde yazabiliriz. Şu an bariyerlere çarpma tehlikesi vardı. Diyor ki sürtünme kuvvetini arttıracak malzemeyle kaplanması. Olur mu? Olur tabii ki. Virajların yarıçapları arttırılacak şekilde tekrar inşa edilmesi. E, düşünün arkadaşlar, hani daha hani böyle keskin viraj yerine daha böyle hani e, uzun bir viraj olursa, yarıçap arttırılırsa yine olur. Virajları içe doğru uygun açıyla eğimli olarak tekrar inşa edilmesi. Bu da olur arkadaşlar. Eğimli yapıldığı zaman o zaman da hani yine daha rahat e, bir sürüş deneyimi olacaktır. O yüzden cevabımız bir ya da iki ya da üçtür. Yani E şıkkı olur. Sürtünmenin ihmal edildiği şekildeki sistemde serbest konumu O noktası olan sarmal yaya bağlı cisim K noktasına kadar çekilip serbest bırakılmıştır. Cismin K noktasından L noktasına hareketi sırasında niceliklerinden hangilerinin değeri önce artar sonra azalır? Şimdi K'ya kadar çektik değil mi? Bundan sonra bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra arkadaşlar şimdi yay bunu ne yapıyor? Yay bunu kendisine çekiyor. Kendisine çekiyor hani K'dan O'ya kadar çekecek. Yani bu aralıkta arkadaşlar K O arasında hızlanacaktır. Sonra O'dan L'ye doğru giderken de sıkışıyor yay. Sıkıştığından dolayı da arkadaşlar burada yavaşlayacak. Yani istenilen şey var aslında. Çizgisel sürat önce artar sonra azalır. İvme diyor. İvme dediğimiz kavram arkadaşlar bakın K noktasında maksimumdur. Tamam mı? Yani burada maksimum bir ivme vardır. Ondan sonra bu max ivme O noktasına gelene kadar azalır. Sonra arkadaşlar O L arasına gittiği zaman da yine artacaktır ve maksimum bir itme hani ivmesi olacaktır. O yüzden hani bu olmaz. Kuvvet de aynı şekilde. Yani F eşittir M A'da hani neyse A nasıl davranıyorsa F de o şekilde davranacaktır. Yön olarak da değer olarak da arkadaşlarım. Yani büyüklük küçüklük olarak bu şekilde diyebiliriz. Yani kuvvet de olmaz. Kuvvet burada arkadaşlar K noktasında maksimum, L noktasında da maksimumdur. Yani K O arasında azalır, O L arasında da artar. Bu da hani istenilen sadece Çizgisel sürat var. O yüzden cevabımız yalnız bir olur. Yeşil ışıkla yapılan çift yarıkta girişim deneyinde perde üzerinde oluşan girişim desenindeki bir P noktası ikinci aydınlık saçak üzerinde yer almaktadır. Tamam. Bu deney düzeninde sadece ışığın rengi kırmızı olacak şekilde değişiklik yapıldığında P noktasının yine aynı saçak üzerinde yer alması için hangileri tek başına yapılabilir? Şimdi arkadaşlar bakın. Aynı saçak üzerinde olmasını istiyoruz. Şimdi bir tane bizim formülümüz vardı delta x diye. Delta x saçak genişliğidir. Lambda L W N. Yani D N veya. Şimdi D N şeklinde yazacağız. Buradaki hani diyor ki bize arkadaşlar, hemen bakayım şurada. Yeşil ışıkla hani deney yapılıyor. Kırmızı ışık yoğunlanıyor. Şimdi arkadaşlar bunları da hatırlayalım. Kırmızıdan mora doğru gittikçe dalga boyu ne yapıyor arkadaşlarım? Azalıyor. Kırmızıdan mora doğru gittikçe. O zaman yeşil ışığın dalga boyu daha düşükken kırmızının dalga boyu daha yüksek. Yani biz burada aslında ne yapmışız? Saçak genişliğini, şey, dalga boyunu arttırmışız. E, aynı nokta olması için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Yarıklar arasındaki mesafeyi arttırmak. Yarıklar arasındaki mesafe nedir? D'dir. D'yi arttırmak olur arkadaşlar. Işık kaynağını yarıklar düzleminden uzaklaştırmak, bu olmaz arkadaşlarım. Yani bu hani ne yapar? Sadece parlaklığı değiştirir. Parlaklığı azaltır. Saçak genişliğini etkilemez diyebiliriz. Yarık düzlemiyle perde arasındaki ortamın kırıcılık indisini arttırmak. Yine aynı şekilde N'yi hani değiştiriyoruz. N'yi arttırırsak eğer olur. Yani ayrı ayrı D'yi veya N'yi arttırmak veya aynı, e, ayrı bir şekilde L'yi azaltmak arkadaşlar işlemlerimizden biri olacaktır. Yani burada verilen de ne var arkadaşlar? bir ve üç var. Yani cevabımız da C şıkkı olur. Atom altı parçacıklarla ilgili hangileri doğrudur diyor. Proton elektronun karşıt parçacığıdır diyor. Hayır arkadaşlar. Elektronun karşıt parçacığı pozitrondur diyebiliriz. Parçacık ve karşıt parçacığın yük işaretleri aynı değildir. Yük işaretleri zıttır arkadaşlar. Fotonun karşıt parçacığı da fotondur, kendisidir arkadaşlarım. Cevabımız o yüzden burada B seçeneği olacak. Şekilde kararlılıkları sırasıyla K X, K Y, K Z olan X, Z elementlerine ait bağlanma enerjisi nükleon sayısı grafiği verilmiştir. Buna göre X, Y, Z elementlerinin kararlılıkları arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bağlanma enerjisi nükleon sayısı. Şimdi bir hani mesela bunun olayı şu aslında, bağlanma enerjisini nükleon sayısına böldüğümüzde bize kararlılığını verecek. Ama şöyle bir mantıkla düşünelim bunu. Hani mesela ya hocam hani biz bunu mantıkla yapabilir miyiz? Yapabiliriz kesinlikle. Mesela şunu düşüneceğiz. Nükleon sayısı ne kadar? Bağlanma enerjisi ne kadar? Yani o enerji, o nükleon başına düşen enerji ne olacak? O O formül o yorumla geliyor arkadaşlar. Hani onu söyleyebilirim. Peki X'e baktığımız zaman K X olarak yazayım. K X'in totalde iki E enerjisi var. Nükleon sayısı da bir E kadarmış. bir N kadarmış. O zaman iki E bölü N'den bunun bağlanma enerjisine biz e, pardon kararlılığına iki diyelim. Sonra Y'ye baktığımız zaman da burada bağlanma enerjisi üç E, nükleon sayısı da iki N. üç E bölü iki N'den burada arkadaşlar bir buçuk gibi bir kararlılık var. Ondan sonra katsayı olarak hani burada da K Z içinde E bölü üç N'den buradan da sıfır nokta otuz üç gibi bir değer olacaktır. O yüzden burada kararlılık olarak arkadaşlar hani X, Y, Z şeklinde sıralayabiliriz. Yani cevabımız burada A seçeneği olur. Yani kararlılık nedir? Hani bir nebze de şuradan da yorumlayabilirsiniz. Hani kararlılık bir atomdan elektronu koparma durumu. Yani koparabilme. E, iki olan bir katsayıda sen nasıl koparacaksın? Hani sıfır nokta otuz üçe bağlı olarak mesela. O yorumları da kendimiz yapabiliriz. X Y düzleminde bulunan şekildeki üçgen levhanın açıları arasında alfa teta'dan büyüktür ilişkisi bulunmaktadır diyor. Buna göre levha ışık hızına yakın bir hızla hangi yönde hareket ettirilirse dünyadaki durgun bir gözlemci alfa ve teta açılarını eşit görür diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradaki muhabbet ne biliyor musunuz? Şimdi mesela atıyorum bir otobandasınız veya işte bir yolun kenarındasınız. İşte yolun kenarındasınız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle bir yol var, tamam mı? Siz buradasınız. Yani yolda değilsiniz de şöyle şuradasınız. Şimdi buradan da hani karşıya şöyle dimdik bakıyorsun, tamam mı? Buraya doğru bir bakış açın var. Sonra böyle bakarken şuradan da araçlar geçiyor. Tamam mı? Böyle vızır vızır buradan araçlar geçiyor. Şimdi sadece karşıya bakarsan eğer, bak şimdi. Sadece karşıya baktığında mesela bir arabayı düşün. Araba diyelim ki işte beş metre uzunluğunda bir araba olsun. Hani ondan sonra işte diyelim ki iki metre yüksekliğinde bir araba olsun. Şimdi bu beşe iki araba için konuşuyorum arkadaşlar. Siz baktığınızda siz de hayal edin şu an. Mesela baktığınızda arkadaşlar buradaki hani yükseklik olarak aynı yüksekliği görürüz. Tamam mı? Ama hani uzunluk olarak beş metre olarak göremeyiz. Mesela yani şöyle söyleyeyim. O araba durgunken mesela duruyorken arkadaşlar gerçek boyutunu görürsün. Ama hani e, o araba hani hızlı hareket ettiği zaman işte ne bileyim yüzde yüz elli ile işte neyse artık hani hareket ederken arkadaşlar daha kısa görürüz onu. E, bu da arkadaşlar aslında budur. Şimdi diyor ki bize alfa teta'dan büyüktür diyor. E, alfa ile teta hani eşit olsun isteniyor. Yani o zaman alfayı ne yapacağız? Azaltacağız. Teta'yı ne yapacağız? Arttıracağız. Şimdi bu nasıl mümkün olabilir? Mesela hani burada şöyle bir şey var. Artı x yönüne doğru hareket etse. Burada ne yapacak arkadaşlar? Mesela şöyle de bir şey söyleyeyim size. Hani bu e, arabanın ön tamponuyla arka tamponu arasındaki uzaklığı hani düzgün algılayamayız hızlı olduğundan dolayı. E, o zaman ne yapar arkadaşlar? Bir miktar bir azalma gerçekleşecek mesela. Hani artı x ekseninde hareket etse. E, burada ne yapar? Alfa açısı mesela şu an hani Şöyle yapalım mesela. Buradaki alfa açısı böyle kalacak. Teta açısı biraz daha büyüyecek. Yani alfa küçülecek, teta büyüyecek. O yüzden artı x yönünde hareket ederse hani işlemimiz olur diye söyleyebiliriz. Bir X metalin yüzeyine F frekansı fotonlar düşürüldüğünde kopan elektronların maksimum kinetik enerjinin gelen fotonların frekansına bağlı değişim grafiği verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar buradaki hani grafiğe baktığımızda burada maksimum iki, eksi ikiden başlıyor. Ondan sonra F sıfır ve F olarak vermiş ve alfa açısı vermiş. Şimdi buradaki olay nedir arkadaşlar? X'in hani bir X metalinin koparılan e, buradaki enerjisi iki elektron volt ama eksi iki ile başlamış. O zaman gelen fotonların enerjisi arkadaşlar dört elektron volt mudur? Evet. Koparıyor ve iki ile de hareket ettiriyor. dört elektron volttur. F arttırılırsa metalin, metalin eşik enerjisi artar. Metalin eşik enerjisini metal belirler arkadaşlar. O yüzden hani e, değişmez diye söyleyebiliriz. Sadece metal değiştiği zaman, yani o e, değiştirildiği zaman ancak o eşik enerjisi değişir. Eşik enerjisi daha küçük bir metal kullanıldığında alfa açısı azalır diyor. Bak şimdi bakalım burada ne oluyor. Şimdi burası enerji ya. Hani üst taraf. Burası nedir arkadaşlar? Enerji dediğimiz H F, doğru mu? Burası da ne? F. Buradaki alfa açısına baktığımızda şimdi H F hani bölü F. H F bölü F neyi veriyor arkadaşlar? H'ı veriyor. Yani Planck sabitini. O yüzden arkadaşlar buradaki hani alfa açısının değeri değişmiyor. Tamam? Yani daha farklı bir şey kullanıldığı zaman yine arkadaşlar aynı değer olacaktır. Yani cevabımız burada yalnız bir olur diye söyleyeceğiz. Bir ürün üzerinde yer alan şekilde gibi farklı kalınlıklarda her biri bir koda sahip ve birbirine paralel çizilmiş dikdörtgen biçimli siyah simgelere barkod denir. Barkodlar barkod okuyucuları ile tanımlanır. Bazı barkod okuyucuları aydınlatılan barkodun kamera ile kaydedilmesini ve şifre çözücü aygıt yardımıyla elektrik sinyallerine dönüştürerek tanımlanmasını sağlar. Bazı barkod okuyucuları ise ışık kaynağından çıkan tek renkli ışığın barkoddan yansımasıyla oluşan optik sinyalleri elektrik sinyallerine dönüştürerek barkodun tanımlanmasını sağlar. Buna göre diyor barkod okuyucuları modern fiziğin teknolojideki hangilerini kullanmış olabilir diye sormuş arkadaşlar. Bakın şimdi demiş ki bazı barkod okuyucular, şuradan başlayalım. Ondan sonra aydınlatılan barkodun kamera ile kaydedilmesiyle e, elektrik sinyallerini dönüştürüyor diyor. Ve bazı barkodlarda arkadaşlar e, üzerindeki ışık kaynağından çıkan tek renkli ışığın barkoddan yansıyıp geri dönmesiyle alakalı konuşuyor. O yüzden led ışığı kullanılmış, lazer ışığı da kullanılmış ama gama ışığı kullanılmamıştır diye söyleyebilirim arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı olur diye konuşacağız.
Video bu şekildeydi arkadaşlar. Biraz uzun sürdü. Biraz hani böyle konu anlatır gibi anlattım ama hani şu an e, benim kronometremde yirmi yedi dakika gözüküyor. Uzun uzun hani böyle anlattığımızdan dolayı böyle oldu. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınızla da paylaşmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.